Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Engin Akurekin harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım videomdan memnun kalırsınız. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn